Excel'de formül olan hücrelerinizi nasıl koruma altına alabilirsiniz ve değiştirmek istediğinizde formüllerin yok olmasını engelleyebilirsiniz. Bunun için öncelikle sayfanın tamamını seçmek için buraya geliyorum ve bir kere tıklıyorum. Sonrasında geliyorum ve sağ klik yaparaktan hücre biçimlendire tıklıyorum. Burada bakın koruma var. Burada gizli ve kilitli sekmelerini kaldırıyorum ve tamam diyorum. Sonrasında burada bul ve seç kısmından özele git diyorum ve sadece formüller olan hücreleri bana seç diyorum. Görmüş olduğunuz gibi sadece formül olan hücreler bana seçimlenmiş durumda şu anda. Yine tekrardan hücreleri biçimlendir diyorum. Bu sefer kilitli ve gizli sekmelerini aktif ediyorum ve tamam diyorum. Sonrasında gözden geçire giriyorum. Sayfayı koru diyorum. Bana şunu soruyor. Ben şimdi bu sayfadaki formülleri koruma altına alacağım. Fakat tekrardan korumadan çıkartmak istediğimde girmek istediğin şifre ne diyor? Ben de bir şifre giriyorum ve şifreyi tekrardan istiyor bana. Tekrardan giriyorum ve tamam diyorum. Şimdi bakın ben buradan herhangi bir işlem yaptığımda, örnek veriyorum 4'e kaydedelim. Buraya otomatik olarak formüller yansıdı. Ama ben formülü silmeye çalıştığımda bakın bana uyarı vermiş oldu. Ve formül üzerinde işlemler yaptırmadı. Yine bir tane örnek yapalım şimdi. Buradan da iki tane kaydedelim. Kaydedelim. Bakın yine ben formülü değiştirmek istediğimde bana izin vermiyor. Çünkü artık formülleri koruma altına almış olduk.